Götürüyoruz. Bakalım tepkisi ne olacak arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Paşa da diklendi. Getir biraz Emir. Gel. Gel. Köpekler de geliyor arkadaşlar şu anda. Kıskılama sakın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dişi de kızanda zaten. Dişi kızanda. Al gel, al gel, al gel.
Bu dişiye bir şey yapma. Gel.
Geçen burada bir camış ölmüştü. Buraya bırakmıştık arkadaşlar köpekler yesin diye. Şu anda biz de getirdik. Evet, erkek köpekten bir şey ettiler arkadaşlar. Şu anda birbirlerini kokluyorlar. Hayır, hayır, kıskılama sakın. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır Emir, bunlar böyle yapıyorlar mıydı birbirleriyle?
Yok abi, böyle yapmıyor.
Ama dişi kızanda ya, ondan yapıyorlar. Vay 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 vay. Arkadaşlar şu anda birbirine girdi köpekler. Hayır, hayır. Hayır oğlum, hayır. Hayır oğlum, hayır oğlum. Hayır oğlum.
Paşa.
Paşa akıllı ol oğlum. Hayır oğlum. Dişi kızanda ya. Dişi kızanda ya, ondan şey yapıyor ya. Dişi kızanda, o yüzden şey yapıyor arkadaşlar. Dişi de görüyorsunuz. Burada yatıyor. Bunlar daha önceden Emir birbirine giriyor muydu böyle?
Bunlar yok, böyle olmuyor bunlar.
Dişi kızanda diye mi böyle yapıyorlar acaba?
Dişiden dolayı böyle birbirlerine giriyorlar.
Ama erkeği de görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı yaşlı ama yine de şeyler. Aynen. Hayır, hayır, hayır. Çekme, çekme, çekme. Tasmasını çöz o. İpini çöz gitsin Emir. Emir ipini çöz gitsin bu. Saldırmasın, birbirlerine zarar vermesinler. Emir. Birbirlerine zarar vermesinler.
Paşa.
Hayır paşa. Lan bu bize saldırır da birden.
Yok, yok.
İpi kısa tut. Belli olmaz bunun işi. Gel oğlum. Gel. Gel bakın. Bunun ismi ne?
O normalde buralarda bizim değil.
Bu sizin değil herhalde, değil mi?
Buralarda dolaşıyor bu. Karşıda Erzincan çöplüğü olduğu için.
Aynen.
Buralarda böyle köpekler bol oluyor.
Aynen, doğru diyorsun. Evet arkadaşlar.
Gel paşa.
Çöz gitsin, çöz. Çöz boynunu gitsin onu. Biz dedik bağlayalım oraya. Bakalım tepkisi ne olacak. Boğuşuyorlar onu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.